Evde kal Acıpayam, evde kal Türkiye diyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, ben Kadir Can Öğretmen. Bugün sevgili öğrencilerim sizler ile matematik dersinden dikdörtgenin çevresi nasıl hesaplanır? Bunu öğreneceğiz sevgili öğrencilerim. Hemen kalemi, defteri alıp ekran başına geçmenizi istiyorum sevgili öğrencilerim. Haydi başlıyoruz derse. Evet sevgili öğrencilerim, karşıda bir dikdörtgen görüyoruz. Evet, iki tane kısa kenarı, iki tane uzun kenar olan bir dikdörtgen görüyoruz. Bu dikdörtgeni bir isimlendirelim bakalım arkadaşlar. Her şeyin ismi var. Nasıl sizin isminiz var, benim ismim varsa bu dikdörtgenin de bir ismi olsun. Evet arkadaşlar, ismi arkadaşlar 29 harften büyük harflerle isimlendiriyoruz yani arkadaşlar. Dikdörtgen özellikleri. Hemen isimden A, B, C, D dikdörtgen arkadaşlar. Dikdörtgen özellikleri neymiş? Hemen bir tanesine bakalım. Diyor ki 1. Dikdörtgenin iki tane kısa kenarı, iki tane de uzun kenarı vardır. Kısa kenarlar birbirine eşit arkadaşlar. Uzun kenarlar da birbirine eşittir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar çevremizden buna örnek verebilir miyiz? Veririz arkadaşlar. Kitaplarınızı incelediniz mi arkadaşlar? İki tane kısa kenarı, iki tane de uzun kenarı. Defterleriniz de öyle değil mi arkadaşlar? İki tane kısa kenarı, iki tane de uzun kenar var. Öğretmeninizin kürsüne baktınız mı arkadaşlar? İki tane kısa kenar, iki tane de uzun kenar var. Panoya baktınız mı sınıfın panosuna? Onda da ne var arkadaşlar? İki tane kısa kenar, iki tane de uzun kenar var. Daha siz çok örnekler bulursunuz evde arkadaşlar baktığınız zaman. Evet, dikdörtgen özelliği neymiş? Kısa kenarlar birbirine eşit, uzun kenarlar da birbirine eşitmiş sevgili öğrencilerim. İkinci özelliğimize bakalım sevgili öğrencilerim. Şöyle diyelim diyoruz arkadaşlar. Bu kısa kenara A dersek, yani bu A arkadaşlar değişken. Uzun kenara da B diyelim. O zaman A ile A eşit. Yani burası 5 santim ise burası da 5 santim. Burası A 10 santim ise buradaki A da 10 santim olacak arkadaşlar. B de aynı arkadaşlar. Burası mesela 20 santim ise buradaki de 20 santim olacak. Farklı olamaz arkadaşlar. O zaman dikdörtgen olmaz. Ne olacakmış? Karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşit olacakmış. A'yı mesela 10 santim dersek karşısındaki A da 10 santim. Mesela B'ye 20 santim dersek karşısındaki B'de 20 santim olacak arkadaşlar. Özellik bu. Hemen ikinci özelliğimize geldik. Köşe açılar 90 derece olacak. Yani şuralar arkadaşlar köşeler 90 derece. Yani şu şöyle gelecek. Bu ayrıtla bu ayrıtın kesiştiği yer burası 90 derece. Bu da böyle arkadaşlar böyle gelecek. Bak burada kesiştiği yer 90 derece arkadaşlar. Bu açıları biz arkadaşlar açı ölçerle yani gönye ile ölçüyoruz sevgili öğrencilerim, değil mi? Biliyorsunuz bunları. Evet sevgili öğrencilerim.
Diğer özelliğimize geldik. Dikdörtgenin iki kısa kenarı, iki uzun kenarı toplanarak çevresi bulunur. Aa, çok güzel. O zaman ne yapacakmış arkadaşlar? Dikdörtgenin çevresi A artı A artı B artı B. Hepsini toplamış oldum. Yani bu kenarları toplayacakmışım arkadaşlar. O zaman dikdörtgenin çevresi A kenarı artı karşıdaki A kenarı artı uzun kenar B. Sevgili öğrencim, alttaki uzun kenar B toplayacakmışım. Ha, evet. Arkadaşlar toplayalım. Şimdi bir özelliği daha var arkadaşlar. Burada bir kısa kenarla bir uzun kenar toplanır. A, B görüyorsunuz. Kısa kenarla uzun kenar toplanır. 2 ile çarpılır. Evet arkadaşlarım, size soruyorum. Neden 2 ile çarpılır? Evet, hemen arkadan bir parmak kaldırdı. Kim kaldırdı? Emre. Dedi ki öğretmenim iki tane kısa kenar, iki tane de uzun kenar olduğu için 2 ile çarparız dedi. Doğru arkadaşlar. Kısa kenarla uzun kenarı topluyoruz diyor Emrem. Sonra 2 ile çarparız. Çünkü iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar. Onun için çarparak dikdörtgenin çevresini buluruz diyor. Teşekkür ederim. Hemen problemlere geçelim mi? Hadi geçtik. Evet arkadaşlar, problem soru 1. Kısa kenarı 4 cm, uzun kenarı 6 cm olan dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Hemen dikdörtgenimizi çiziyoruz arkadaş. Bir de isimlendirelim. A, B, C, D dikdörtgeni. Evet arkadaşlar, uzun kenar 6 cm yerine koyduk. Karşısı kaçtır Nasya? 6 cm. Eylem kısa kenar 4 cm. Karşısı kaçtır? 4 cm. Aferin. Evet, şimdi Ayşe'cim nasıl yapacağız? Ayşe diyor ki hepsini toplayacağız öğretmenim diyor. Tamam. A, B, C, D dikdörtgen çevresi. Evet. 4 cm artı 4 cm artı 6 cm artı 6 cm dedi Ayşe. Evet, toplayalım arkadaşlar. 6, 6 kaç? Evet. Kim cevap verecek? Necla. 12 dedin. Evet Necla'cığım. 4 daha kaç yapar? 12. 4 daha 16. 4 daha 20 dedi. A, B, C, D dikdörtgen çevresi ne kadarmış? 20 santimetre. Yani burası, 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 burası topladığım zaman ne yapıyormuş? 20 santimetre yapıyormuş. Aferin. İkinci yoluna bakalım arkadaşlar. İkinci yolunda ne yapıyordu? Kim hatırlayacak? Evet Musab'cığım. Musab diyor ki öğretmenim 4 ile 6'yı toplarız. Kısa kenar, uzun kenar. Sonra 2 ile çarparız. Çünkü 2 tane kısa kenar, 2 tane de uzun kenar var diyor. Aferin Musab. Harikasın dostum. Evet. 4, 6'ya kaç Musab'ım? 10. 2 ile çarpınca kaç? 20. 20 santimetredir öğretmenim diyor. Evet arkadaşlar. Dikdörtgen çevresi 20 santimetre. Bu da ikinci yol sevgili öğrencilerim. Hemen diğer sorumuza geçtik. O, bu soru da güzel bir soru arkadaşlar. Herkes parmak kaldırmış maşallah, harika ya. Bu 3A sınıfı harika ya. Süpersiniz ya. Evet.
Ali amcanın kısa kenarı 10 metre, uzun kenarı 15 metre olan dikdörtgen şeklinde bir arsası vardır. Bu arsanın çevresi kaç metredir? Hemen Akın bir dikdörtgen çizelim mi? Çizdik. K, L, M, N dedi Akın'ımız. Evet Recep. Ne yapacağız yavrum Recep Uğur? Kısa kenar 10 metre, 10 metre, uzun kenar 15 metre, 15 metre dedi. Aferin dedi Mert. Mert K, L, M, N dikdörtgen çevresi dedi öğretmenim. Tüm kenarları toplayacağız dedi. Evet Mert'im, 10 metre artı 10 metre artı uzun kenarlar 15 metre artı 15 metre. Evet Mert'im. Nasıl Mert bunun sonucu toplayalım mı? 15 15 daha kaç yapar? 30 mu dedim Mert? Aferin 30. 10 daha kaç yapar? 40. 10 daha 50. Mert diyor ki bunun diyor uzunluğu 50 metredir öğretmen diyor. Doğru mu arkadaşlar? Doğru mu dediniz? Aferin, harikasınız. O zaman bu dikdörtgenin çevresi 50 metre. Hemen ikinci yol aklınıza geldi mi? Kim çözecek ikinci yolu arkadaşlar? Herkes parmak kaldırmış maşallah. Hemen şöyle bakıyoruz ve Ayşe. Ayşe diyor ki öğretmenim bu dikdörtgenin çevresi 10 ile 15'i toplarım. 2 ile çarparım çünkü 2 tane kısa kenar, 2 tane uzun kenar vardı. Evet kızım, 10, 15'te 25, 2 tane 25 çarptığınızda 50 yapar dedi. Aferin. Evet sevgili öğrencilerim, dersimiz burada bitti. Sevgili öğrencilerim, sağlıcakla kalınız, evde kalınız sevgili öğrencilerim. Yarın 23 Nisan. Şimdiden hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum sevgili öğrencilerim. Balkona çıkınız bayraklarla, İstiklal Marşı'nı söyleyeceğiz biliyorsunuz. 23 Nisan şarkıları söyleyeceğiz arkadaşlarım. Sizi bekliyoruz yarına. Hadi iyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar.